Uşak'ta dün sabah on bir saatlerinde yapılan kazı çalışması sırasında doğalgaz ana hattında bir hasar meydana geldi. Uşak Doğalgaz Dağıtım A Ş'ye bağlı ekiplerin çalışması sonucu on iki saatlik kesintinin ardından akşam saatlerinde şehre doğalgaz verilmeye başladı. Binalarda kapanan sayaçların devreye alınmaya başlamasıyla birlikte nedeni belli olmayan sebepten dolayı patlamalar meydana geldi. Patlamalardan birincisi ikinci Şeker Sokak'ta bulunan binada meydana geldi. Patlama nedeniyle çıkan yangında yaralanan iki kişi ile altıncı Yunus Emre Sokak'taki binada meydana gelen patlamada yaralanan üç kişi, toplam beş kişi çevredeki hastanelere kaldırıldı. Patlama sonucunda binalarda hasarlar oluştu.